Merhabalar, antik dünya dendiğinde gözünüzde ne canlanıyor? Herhalde devasa piramitler, görkemli tapınaklar, güçlü firavunlar değil mi? Peki ya size bu resmin, hikayenin sadece küçük bir parçası olduğunu söylesem? Bugün o büyük anıtların gölgesinde kalmış sıradan insanların sıra dışı hikayelerine, yani tarihin bize genellikle anlatmadığı o farklı antik dünyaya doğru bir yolculuğa çıkacağız. Evet, işte bu görüntüler antik dünyanın adeta vitrini gibi. Bunlar çok güçlü semboller, ona şüphe yok ama sadece birer sembol. Peki o vitrinin hemen arkasında, o karmaşık ve can canlı dükkanın içinde aslında neler olup bitiyordu? İşte asıl hikaye tam da orada başlıyor. Çünkü tarih dediğimiz şey sadece büyük olayların ve çok önemli kişilerin hikayesi değildir. Asıl tarih o büyük olayların tam ortasında yaşayan, sevinen, üzülen, mücadele eden, yani bizler gibi sıradan insanların hikayesidir. Gelin şimdi o insanların dünyasına bir adım atalım. Mesela Antik Mısır'da hayat nasıldı? Yani herkes piramit inşaatında mı çalışıyordu? Elbette hayır. Tıpkı bugün olduğu gibi o dönemde de çok farklı meslekler, farklı kariyer yolları ve tabii ki farklı sosyal statüler vardı. Gelin bu karmaşık yapıyı toplumun en saygın mesleklerinden biri olan katiplik üzerinden birlikte inceleyelim.
Bu sözler sanki binlerce yıl öncesinden bir Mısır okulunun duvarlarından bize ulaşıyor gibi. Belki de bir babanın oğlunu daha iyi bir gelecek için motive etme çabası. Bu tek bir cümle aslında o dönemin bütün sosyal yapısını, eğitimin ve bilginin ne kadar paha biçilmez olduğunu gözler önünde seriyor.
Bir tarafta çamurun içinde timsahlarla dolu nehirlerde hayatını riske atan insanlar, diğer tarafta ise papirüsün üzerinde mürekkebin ucunda geleceği şekillendiren toplumun en tepesindeki katipler. Bu tablo Antik Mısır'daki o derin sosyal uçurumu, bilginin ve okuryazarlığın bir insanı nasıl kelimenin tam anlamıyla çamurdan çıkarıp zirveye taşıyabildiğini çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor.
Düşünün, 4 yaşında başlayan ve tam 12 yıl süren inanılmaz zorlu bir maratondan bahsediyoruz. Yüzlerce hiyeroglifi ezberlemek, kutsal metinleri tek bir hata bile yapmadan kopyalamak, hatta gündelik konuşulan dilden tamamen farklı eski bir edebi dili öğrenmek. Yani katip olmak sadece bir meslek sahibi olmak değildi, hayatını bilgiye ve devlete adamak demekti.
Peki bu kadar katı bir hiyerarşinin içinde sıradan bir insanın, özellikle de bir kadının sesi ne kadar duyulabilirdi ki? Şimdi tarihin bize belki de unutturmaya çalıştığı ancak papirüslerin günümüze fısıldadığı çok güçlü bir kadının hikayesine kulak verelim, Naunakte'nin hikayesine.
Karşınızda Naunak. O bir kraliçe ya da tanrıça değil. O, Mısır'ın ücra bir köyünde yaşayan, 8 çocuk annesi, yani sıradan bir kadın. Ama onun hikayesi bize Antik Mısır'daki aile hayatı, kadın hakları ve adalet sistemi hakkında o devasa piramitlerin anlatabileceğinden çok ama çok daha fazlasını anlatıyor.
Ben Firavun topraklarının özgür bir kadınıyım. Düşünsenize bu cümlenin gücünü. Bu sözler bir mahkeme salonunda 14 tane erkeğin karşısında kendi kaderini kendi ellerine alan bir kadının adeta haykırışıydı. Naunahte bu cümleyle sadece kendi özgürlüğünü değil, aynı zamanda kendi mal varlığı üzerinde söz sahibi olma hakkını da ilan ediyordu. Naunahte yaşlandığında kendisine bakmayan 4 çocuğunu mirasından mahrum bırakmak için mahkemeye başvurdu ve o dönem için inanılmaz bir cesaret örneği gösterdi. Ama işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Tamamen erkeklerden oluşan mahkeme onun bu kararını onayladı. İşte bu olay bize Antik Mısır'da kadınların en azından belirli durumlarda kendi mülkleri üzerinde ne kadar güçlü haklara sahip olduğunu gösteren somut bir kanıt niteliğinde.
Naunahte'nin hikayesi bize Antik Mısır toplumunun iç dinamiklerini gösterdi. Peki ya Mısır dış dünyadan tamamen kopuk, izole bir yer miydi? Elbette hayır. Antik dünya aynen bugün olduğu gibi sürekli etkileşim halinde olan, birbirine sıkı sıkıya bağlı bir dünyaydı. Şimdi bu etkileşimin en çarpıcı örneklerinden birine, yani kültürlerin nasıl hem çarpıştığına hem de birleştiğine bakalım.
Büyük İskender'in fetihleri sadece toprakları değil, aynı zamanda kültürleri de fethetti. Bu zaman çizelgesi Yunan kültürünün, yani Helenizmin, Yahudiye'yi nasıl derinden etkilediğini ve yüzyıllar sürecek bir kimlik mücadelesine nasıl zemin hazırladığını gösteriyor. Kudüs'ün tam kalbine bir Yunan spor salonunun, bir cimnazyumun inşa edilmesi sadece bir bina meselesi değildi, bu bir medeniyetler çatışmasının da simgesiydi.
Bu basit bir işgal değildi. Bu, bir toplumun ruhu için verilen çetin bir savaştı. Bir yanda Yunan yaşam tarzını benimseyen, modernleşmeyi ve entegrasyonu savunan seçkinler, diğer yanda ise atalarının geleneklerine sımsıkı bağlı, kültürel kimliklerini korumak için direnen halk. Bu bölünme, Yahudi toplumunda nesiller boyunca kapanmayacak derin bir yara açtı.
İyi ama tüm bu hikayeleri biz bugün nasıl biliyoruz? Tarihi kimler yazıyor ve daha da önemlisi nasıl anlatıyor? İşte şimdi belki de bu analizin en önemli sorusuna geliyoruz. Geçmişe dair bildiklerimiz aslında ne kadar gerçeği yansıtıyor?
Uzun yıllar boyunca batılı tarihçiler, tarihi adeta biz ve onlar olarak ikiye ayırdı. Biz, yani akılcı, demokratik ve ileri olan Yunan ve Roma. Onlar ise gizemli, despotik ve geri kalmış olan Doğu. İşte bu önyargılı ve üstten bakan yaklaşıma, bugün Edward Said'in de analiz ettiği gibi oryantalizm diyoruz. Bu görüş, Doğu kültürlerini basmakalıp yargılara hapsetti ve gerçek tarihi görmemizi engelledi.
İşte bu hatalı bakış açısı yüzünden Batı medeniyetinin temelini oluşturan pek çok fikrin, teknolojinin ve sanatın aslında doğudan geldiğini uzun süre göz ardı ettik. Mesela bugün kullandığımız müzik notalarının temelinin Yunanlılardan çok daha önce Babilliler tarafından atıldığını unuttuk. Yani tarih tek yönlü bir yol değil, medeniyetler arasında sürekli devam eden bir alışveriştir.
Tarihi yeniden keşfetmek aslında bir nevi dedektiflik işi. Bize anlatılan o resmi hikayelerin arkasına bakmak, kayıp sesleri bulmak, farklı ipuçlarını birleştirmek gerekiyor. Ancak bu şekilde geçmişin daha bütüncül, daha adil ve çok daha doğru bir resmini çizebiliriz.
Bu yeni bakış açısıyla baktığımızda antik dünyanın aslında bize ne kadar çok benzediğini görüyoruz. Kariyer hedefleri, aile içi anlaşmazlıklar, kültürel çatışmalar, binlerce yıl önce yaşayan o insanlar da tıpkı bizim gibi hayata tutunmaya ve kendi hikayelerini yazmaya çalışıyorlardı. Onları anladığımızda aslında kendimizi de çok daha iyi anlıyoruz.
Tarihin o tozlu raflarında daha nice Naonakte'nin, nice isimsiz katibin, nice unutulmuş kültürün hikayesi bizleri yani keşfedilmeyi bekliyor. Kim bilir, belki de bir sonraki büyük keşif sizin merakınızla başlayacak. Bu yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Geçmişin gizemli koridorlarında yeni keşifler yapmak için kanalımıza abone olmayı, yorumlarınızla bu sohbete katılmayı ve çalışmamızı beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki analizde tarihin başka bir gizemli perdesini aralamak üzere, hoşça kalın.